Evet dostlarım, herkese tekrardan merhabalar. Ee, yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir bugün günlerden salı. Bugün için size sadece bir tane kupon ayarladım. Yabancı dış ülke bahisçileri için de, e, iki maçım var. Onun dışında başka bir şey yok ama gelelim düne. Dün için bir tane kupon tutturduk. Belki boş geçmedik ama, e, diğer kuponumuz resmen şerefsizliğe kurban gitti. Ben dün maçı verirken de söyledim. Bu maç dedim İtalya maçı gibi olabilir ama onu da geçtik. Ee, artık bu adamlar şike konusunda çığır açmışlar. Bunu net söylüyorum. Dün sizce Hırvat-İspanyol maçında üç üç bitmesi, ayrıyetten Fransa İsviçre maçının da üç üçe tamamlanması sizce normal bir şey mi? Ama ben dün, e, Fransa'nın bizim iddiada bir kırk bir oranını görünce o yüzden dünkü videoda dedim. İnşallah dedim bu maç da İtalya maçı gibi olmaz. Şerefsizliğe kurban gitmeyiz. Çünkü hani Fransa milli takımının kadrosuyla İsviçre milli takımının kadrosu nedir ya? Ya İsviçre milli takımının kadrosu bizim milli takımımızın kadrosundan da yani, e, normal şartlarda kötü. Yani bakıldığında. Ha, oynuyorlar tamam hadi eyvallah. Ya hiç Fransa'yla eşdeğer denk bir takım mı? bir kırk biri orada görünce dedim ya Allah Allah buna nasıl bir kırk bir veriyorlar? Yani benim bildiğim bu oran şu anda bir yirmi bir yirmi beş olması lazım. Yani normal şartlarda. O yüzden dünkü videoda dedim özellikle. O yüzden de dedim hakkımı helal etmiyorum. Çünkü şerefsizlikle alacaklarsa üç yüz T L'yi hakkımı helal etmiyorum. Şahsıma mahsuben siz de hakkınızı helal etmeyin. Bu benim şahsıma mahsuben. Resmen şerefsizlikle. Hadi onu da geçtik. Fransa'nın sizce bu, e, yılki Euro iki bin yirmi organizasyonundan elenmesi sizce tesadüf mü? Baş favori gösteriliyordu bir de. Baş favori. Çünkü kadroya baktığınızda dehşet bir kadro abi. Ya sizce tesadüf mü bunların hepsi? Değil kardeşim, tesadüf değil. Bu adamlar şike konusunda artık çığır açmışlar. Şöyle bir hesap yapın. Bakın şöyle bir ilk başta şunu düşünmeniz lazım. Şunu bilmeniz gerekli hatta.
Bahis baronlarıyla e, yirmi ülkeyi yan yana koyalım. yirmi ülkenin bir yerde toplanıp bir havuz içinde bir e, banka para organizasyonu kurması. Bir de ayrıyetten bu bahis baronlarının ki kafalar var, yani üst baronlar var. Bir e, orta baronlar var, bir düşük baronlar var. Yani bu şekilde hesaplayın. O kafa baronlar, ya bu orta ve <clears throat> düşük baronlar da bu e, şeye katkıda bulunuyor ama onların çok sözü geçmiyor yani. Onlar sadece katkıda bulunuyorlar parasal yönden. Ama o üst baronlarının düşünün böyle bir havuz kurduğunu, yani yirmi ülke benzetmesiyle böyle bir havuzu eşdeğerde düşünün. Sonra da Fransa'nın bu yılki bu organizasyondan kazanacağı, hadi ülke puanını geçtik. Yani ülke puanını geçtik yani. Fransa'nın bu sezon bu organizasyondan alacağı para miktarı sizce nedir? Abartalım. Abartalım. iki yüz milyon euro olsun. iki yüz milyon euro. Peki dün akşamki havuzda toplanan sadece Fransa üzerine bahisler, o maç üzerine olan bahisler. Hadi onu da geçtik. Bir de bunun öncesi de var yani. Bu maçların eşleşmelerin yapılmadığı, bu yılki favorilerden kim diye para basanlar. Fransa'ya para basanlar. Ya bunların rakamı ister inanın ister inanmayın. Çünkü bu bahis dün bütün dünyayı kapsadığı için, yani bütün dünyayı kapsayan bir şey. Amerika'sından tutun da İngiltere'sine, Hollanda'sından tutun da efendime söyleyeyim Belçika'sına, Belçika'sından tutun da Avustralya'sına, Türkiye'sine, Almanya'sına. Ya ya sayam yani bu say say bitmiyor. En ufak ülkelerden tutun en büyük ülkelere kadar bahis dünya üzerindeki en büyük kumar. Bunun üstü yok. Bunun üstü yok. Kasino oyunları, masino oyunları yok abi, yok. Bunun üstü yok. Dünyanın en büyük kumarı bahistir. Bahis. Bahis işinden inanılmaz paralar döner, inanılmaz paralar gelir. Aklınız yani dudaklarınız uçuklar yani. Peki bu havuzda sizce dün akşamki organizasyonda kaç para para toplanmıştır dersiniz? Şimdi Fransa'nın buradan alabileceği bu e, yılki para ödülü iki yüz milyon euro ile abartmıştık ya. Dün akşamki havuzdan toplanan para en az beş milyar eurodur. Anlatabildim mi? Gel bakalım Fransa. E, tamam kardeşim, sen iki yüz milyon alıyordun ya. Hadi biz sana bir milyar verelim. Abartıyorum ha. Hadi abartıyorum yani. bir milyara da gerek yok. Fransa'yı satın almak için bir milyara gerek yok yani. Gerek yok abi. beş yüz milyon lira, beş yüz milyon euro ile de kapatırsın yani iş. Hadi ben abarttım.
Bitti. Hani derler ya para için babasını sattı derler. İşte böyle bir şey bu da. Yani para için babasını satmak gibi bir eşdeğer durum bu da. Ne oldu? Bitti. Bütün bahisçileri kestiler mi aga? Ben de dahil, sizler de dahil. Bütün dünya, bütün ülkeler dahil. Kestiler mi kardeşim? Kestiler. Şikenin ağababası, gırlası. Dün akşamki İspanya maçıyla bu maç da ayrı bir şikeyi almışlar bu maçı. Ben dün akşam arkadaşlarıma e, şeyde söyledim. E, Telegram'da söyledim mesela. Bu maçı dedim. E, üç bir iken dedim ben bunu. üç bir iken. Durum üç birde arkadaşlarıma dedim ki ya bu maçta dedim şikeye dedim kurban gidebiliriz. üç üçe getirilebilirler. Mesajlarım kayıtlı. Duruyor hepsi. Demeye kalmadı. üç iki oldu. Tak. üç üç. Sonra penaltılara geldi. Ha, uzatmaları, ha uzatmalarda şunu söyledim. Arkadaşlarıma bu, bu maçın esasında normal statüsü şu şekilde bitmesi lazım. Uzatmalarda. Ya beş üç ya dört dört penaltılara taşıyacaklar. Ama dedim en iyi olasılıkla üç üçte penaltılara gidecek. Ondan sonra maç başladı. beş altı dakikanın içinde ya garip garip kendilerini yere atmalar. Ondan sonracığıma e, futbolcuların hiç oynama istememesi. Bunları görünce şaşırdım. Yani dedim ne oluyor ya? Ne oluyor yani? Tamam yorulursun. Eyvallah. doksan dakika koşturmuşsun. Hadi ona da eyvallah. Ondan öncesi antrenman. Hadi ona da eyvallah. Ulan be pezevenkler. İnşaatta çalışan işçiler ne yapsın ya lan? Bütün gün adamlar omuzlarında orada burada bu sıcaklarda e, yük taşıyacağım diye anaları dinleri alıyor ya lan. Sizin aldığınız paralar onlarda da biri alsa inşaatı komple on iki katı sırtlarına koyarlar. Ayrı ülkeye taşımaya heveslenirler adamlar. Böyle bir organizasyonda salak salak kendini yere atıyorsun artık orada zaman geçirmeler. He? Ve söylediğim şey şu oldu dostlar. Aynen şunu söyledim. Dedim ki maçı dedim sakın gollerine mollerine girmeyin, bu uzatmalarda penaltılara taşıyacaklar. Tak penaltılara geldi. Penaltılara gelince de dedim ki Fransa'yı eleyecekler. Fransa'yı dedim eleyecekler. Bitti. Nokta. Neyse çok fazla lafı uzattık. Hemen yurt dışı bahisçilerine geçelim. Artık şikenin, yani söylüyorum her zaman söylüyorum. Bundan sonra masada oynanıyor kardeşim. Futbol. yüzde sekseni diyordum ya. Artık yüzde sekseni de aşmış bu adamlar. yüzde sekseni falan da değil kardeşim. Neredeyse yüzde doksan sekizi. yüzde doksan sekizi.
Masanın üzerinde organizasyonlar tamam. Çünkü göz önünde olan maçlar bunlar özellikle bir de. Bütün dünyanın para bastığı maçlar. Bitti. Organizasyonlar tak tak bitti. Şu maçlarda şike yoktur diyen eğer bir yorumcu varsa benim gözümde o insan bahis sektörüne çalışıyordur, biliyor musun? Ya bahis sektörüne çalışıyordur resmen. Hatta ben o adamı karşımda görürsem mesela siktir lan oradan derim yani. Hadi lan oradan. Ya bırak bu işleri derim ya. Sen de futbol izliyorsun, ben de futbol izliyorum. Sen ayrı bir gözden mi bakıyorsun? Maçı ayrı bir şekilde mi sana yayınladılar, verdiler yani? Ya bunları göremeyecek kadar da salak mıyız? Aptal mıyız? Hadi diyelim ki eskiden teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Şimdi teknoloji de elimizin altında. İstediğimiz gibi dur dur yapıp ıvır zıvır her şeyi yapabiliyoruz yani. Bırakın Allah aşkına bu işleri ya. Dürüstçe söyleyin kardeşim ya. Maçlarda şike var mı yok mu? Bana göre şu anda yüzde doksan sekizinde şike var. yüzde doksan sekizine çıkın, dürüstçe söyleyin siz de. üç kuruş para alacağım diyor orada yorumculuk parası. Efendime söyleyeyim. Utanmadan buradaki bahis sektöründe para basan insanları kandırmaya çalışıyorsunuz ya. Neyse. Hemen yurt dışı abonelerimizle başlayalım. Evet. Şimdi yurt dışı abonelerim için e, iki tane maçım var. Onun dışında başka bir maç önermiyorum. Hatta tek bir tane de bunu da koymak istiyorum. Carito maçımız var. Uruguay Ligi'nden bir maç. Şimdi Uruguay Ligi'nden olan bu maçımızda toplamlar kısmına geldiğimizde Carito'ya sıfır beş üst çekin abi. Carito'nun kendisine sıfır beş üst. Bir de İsveç-Ukrayna maçı var. Taraf mahis, baraf bahis falan almayın abiciğim. Benden size nacizane tavsiye. Gördük, ağababalarını da gördük. Hiç gerek yok. Geliyorsa bu şekilde gelsin. Bu maçı da toplamlar Ukrayna'nın kendisine abi.
sıfır beş üst çekin. Ben beş yüz T L bastım. Oranlar gayet yüksek olduğu için iki nokta seksen yedi oran yaptı. Direkt olarak bu iki maçı öneriyorum. Ukrayna Ligi'nden Carito maçı kendisine deplasmanın kendisine sıfır beş üst. İsveç Ukrayna maçına da deplasmanın kendisine, kendisine sıfır beş üst. Yurt dışı bahisler için bugün önerebileceğim bahisler bunlar. Oranlar yüksek. iki nokta on oran yapıyor. Gayet güzel. En azından iki yüz üç yüz T L bu iki gole değer diye tabii ki ben de doğal olarak bastım burada. Tamam. Bugün iki maç olarak bunları önerebilirim. Şimdi gelelim bizim tarafımıza. Dün için tabii kupon tutturduk ama <laughs> dedik ya yani kupon tuttursak ne olacak abi? Diğer kuponumuz şerefsizlik yüzünden gitti. O yüzden canımız sıkıldı. Neyse. Bugün için kuponumuz burada. Arjantin Ulusal Premier Ligi'nden Defensores Deportivo Moron maçı. Bu maç bir buçuk üst bir nokta elli ikilik oranıyla. İsveç-Ukrayna maçı deplasman gol sıfır beş üst bir nokta otuz altılık oranıyla ve son maçımda Uruguay Ligi'nden e, Montevideo Carito maçı birinci yarı çifte şans sıfır iki. Birinci yarı çifte şans sıfır iki. bir nokta yirmi ikilik oranıyla. Kuponu da büyütüyorum. Şöyle görün. iki nokta elli ikilik gayet güzel temiz bir kuponu yaptı. Olabilecek olasılıklar ortalama bunlar. Tamam. Evet, bugün için de herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese bol şanslar. Unutmayın, bu işin temel doğası şu anda şike. Biz şikelerin arasından kazanmaya çalışan bir bahis e, grubuyuz. Bahis tarafıyız. İşin bahisin tarafında olan kısmıyız. O yüzden şikelerin arasından kazanmaya çalışmaya çalışıyoruz. Herkese bol şanslar.